Bununla ilgili soruları tabii çocukluğumdan beri çok karşılaştım. Hala da karşılaşmaya devam ediyorum. Ya Emre Karslı nasıl Karslı diyorlar. Altyapılarda uzun yıllar futbol oynadım. Tabii sporcu olmanın verdiği güçle de kendimi beden eğitimi bölümlerine hazırlanmayı tercih ettim. Bizim spor yöneticiliklerinin kapak tasarımı şuydu. Bir insan yarısı eşofman, yarısı takım elbiseydi. <laughs> Sanırım benim de hayatım öyle aslında. Tabii ki siyasetle tanışmam öyle oldu. Sporda orada olunca aslında hayal ediyordum hep sporla ilgili bir iş yaparken ama aynı zamanda da bu işin siyasi ve bürokratik kısmının da olduğunu hep göz önünde bulunduruyordum. İkisi ilişkilenince aslında daha güzel oldu. Dedim ben yo öyle değil. Dedi nasıl yapacağız? Dedim ki başkanım ben ön seçime gireceğim. Ya manyak mısın sen dedi. Futbol hakemliği de yaptım tabii. Aslında en çok anı orada birikiyor futbol hakemliğinde. Hakemlerin bilirsiniz bazen de talihsiz anılar oluyor. Bir ölü dönem yaşamıştık ya. O ölü dönemi artık basketboluna şehir olarak attık. Yeniden hareketlenmeye başladık. Tabii bu konuda Uşak Spor biz daha göreve gelmeden önce, seçim öncesinde bir kaderine terk edilmişliği vardı, yalnızlaştırılmışlığı vardı. Taraftar, şehir, insanımız, spor kamuoyu, camiası hepsi Uşak Spor'un bu yalnızlaştırılmasından, kaderine terk edilişinden muzdaripti. Sahada oluyorsunuz ama gerçekten etkili ve yetkili noktalarında olmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Yöneten kısmında olmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Yöneten kısma gelmediğinizde yapmak istediklerinizi sadece bir ölçüde yapabildiğinizi düşünüyorsunuz. Aslında bu konuda şanslıyız da biraz. Belediye Başkanımız Özkan Hanım sporu ve sporcuyu seven bir belediye başkanı. Altyapılarda hepsinde dediğim gibi Uşak'ı bir spor ve sporcu kenti yapmak için bu meslek alanından gelen bir meclis üyesi olarak elimden gelen tüm çabayı, tüm özveriyi göstereceğime, göstermeye devam edeceğime de herkesin içinde, kameraların önünde söz veriyorum.
Nereden Geldim de bu hafta Uşak Belediye Meclisi'ndeyiz. Emre Bey nasılsınız?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Emre Karslı. Uşak'ta doğdum. Uşaklıyım. Burada Ergenekon İlköğretim Okulu'nda ilköğretimi okuduktan sonra Atatürk Lisesi'nde ortaöğretim hayatıma devam ettim. Daha sonrasında Selçuk Üniversitesi'nde üniversite eğitimimi tamamladım.
Şimdi soy isminiz Karslı ama Uşaklıyım diyorsunuz.
<laughs>
Bununla ilgili bir hikayemiz var mı?
Evet, bununla ilgili soruları tabii çocukluğumdan beri çok karşılaştım. Hala da karşılaşmaya devam ediyorum. Ya Emre Karslı nasıl Karslı diyorlar. Uşaklıyım tabii ki ama çok eski yıllar önce dedelerim Kars'tan gelmişler. Hatta şöyle ilginç bir şey var. Soy ağacı çıkmıştı bir zamanlar. Herkes ona bakıyordu. Soy ağacına baktığımda 1881 doğumlu İsmail Karslı var. O da Uşak'ta doğmuş. O da Uşaklı. Aslında buna tam inemedik ama muhtemelen daha önceki yıllarda gelen en büyük dedenin oradan geldiğimiz için soyadı kanununda Karslı olsun, geldiğimiz yer unutulmasın adıyla böyle bir soyadı almışlar. Oradan geliyor bizim de Karslı soyadımız.
Emre Bey müsaade ederseniz size abi demek istiyorum.
Tabii ki <laughs> yani her zaman için.
Emre abi başlangıçta eğitim hayatından bahsettim. Bize biraz eğitim hayatını anlatır mısın?
Yani eğitim hayatım şöyle. Tabii Atatürk Lisesi'nde lise eğitim bitirdikten sonra kendim zaten Sporcu birisiyim ve sporcu bir babanın çocuğuyum aynı zamanda. Babam da daha önceki yıllarda profesyonel liglerde uzun yıllar futbol hakemliği yapmıştı. Kendim onu rol model aldım sanırım. Babamı kendime model olarak seçtim. Sporcu birisiydim. Altyapılarda uzun yıllar futbol oynadım. Tabii sporcu olmanın verdiği güçle de kendimi beden eğitimi bölümlerine hazırlanmayı tercih ettim. O dönemki adıyla BESYO dediğimiz, şimdi Spor Bilimleri Fakültesi olarak adlandırılan Selçuk Üniversitesi'nin Spor Bilimleri Fakültesini yetenek sınavıyla geçerekten spor yöneticiliği bölümünü kazandım. Sonra burada tabii uzun yıllar spor yöneticiliği bölümünde okurken de aynı zamanda bir yandan futbol oynadım. Son 3. sınıf ve 4. sınıfımda da futbol hakemliğine müracaat etmiştim ve futbol hakemliğine başladım. Daha sonra da tabii ki üniversite hayatımı bitirdikten sonra uzun yıllar ben de klasman dediğimiz statüde uzun yıllar futbol hakemliği yaparak görevime devam ettim. Sporu seviyorum. O yüzden bu üniversiteyi tercih ettim. Başka kazandığım bölümler de vardı aslında. Tarih bölümü gibi, radyo, sinema, televizyon gibi ama sanırım biraz idealist davrandım. O beni biraz daha Spor Bilimleri Fakültesini tercih etmeye yönlendirdi.
Şimdi abi spor bilimleri okudun ama şu an mecliste senin konuğunuz.
Evet.
Bunu ilişkilendirebilir miyiz acaba?
Yani şöyle, ben kendim mesela spor bölümünde okurken hep şey derdim. Spor da siyasetle sonuçta çok ilişkili bir şey. Aslında bizim spor yöneticiliği bölümlerinin o dönem üniversitede Hayri Demir hocam vardı. Hayri Demir hocamın doçent o dönemde bir kitabı vardı. Kitabının bir kapak tasarımı vardı. Çok güzeldi. Hala etkiler beni o kapak tasarımı. Bizim spor yöneticiliklerinin kapak tasarımı şuydu. Bir insan yarısı eşofman, yarısı takım elbiseydi. <laughs> Sanırım benim de hayatım öyle aslında. O tam da o kapak tasarımdaki gibi bir hayat yaşıyorum. Spor yöneticisi olunca biraz siyasetle de ilişkili ilerledim. Siyaset de seviyordum aslında. Lise yıllarında başlayan siyasete, Cumhuriyet Halk Partisi olan, siyasete olan sempatim üniversite yıllarımla daha da aktifleşerek gitti. Hatta şöyle bir durum oldu. Üniversite yıllarımda birçok arkadaşım, bilirsiniz Uşak'tan birçok insan genelde İzmir'deki üniversitede kazanır. Benim de arkadaş çevrem 9 Eylül Üniversitesi ve Ege Üniversitesi'nde hep okuyorlardı. Orada öğrenciler. Aslında benim de hayalimde vardı Ege Üniversitesi kazanmak ama aynı dönemde sınav tarihleri çakışınca tercihimi Selçuk Üniversitesi'nden yana kullandım. Biraz da kazanması kolay geldi sanırım. Öyle olunca o arkadaş çevremin yanına sürekli gidip gelmeye başlamıştım. O dönem işte Ahmet Ümit Serçe, İrfan İnanç Yıldız, bunlar çok yakın arkadaşlarımdı. Sonra biz orada tabii İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi siyaseti biraz daha hızlıydı. Gençlik siyaseti biraz daha aktifti. Hatta o günkü arkadaşımızın başladığı İrfan İnanç Yıldız daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde 2010 ve 2016 yılları arasında yaklaşık 6 yıllık bir Gençlik Kolları Genel Başkanlığı serüveni yaşadı. Biz de onun Gençlik Kolları Genel Başkanlığı sürecinde o günlerden oluşan çalışma arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımızla beraber onun yanında siyaset yapmaya devam ettik. Ona güç vermeye, omuz vermeye, birlikte dayanışma halinde siyaset yapmaya, gençlik siyaseti yapmaya devam ettik. Tabii ki siyasetle tanışmam öyle oldu. Sporda orada olunca aslında hayal ediyordum hep sporla ilgili bir iş yaparken ama aynı zamanda da bu işin siyasi ve bürokratik kısmının da olduğunu hep göz önünde bulunduruyordum. İkisi ilişkilenince aslında daha güzel oldu. Sonra bir gün yine Gençlik Kolları Genel Başkanı İrfan İnanç Yıldız İzmir'de Karşıyaka Yamanlar Eğitim Kampı'nda bir sohbet Sohbetimiz geçti. Ben dedim ki ya başkanım, ben dedim belediye meclisine adaylığına başvuracağım. Yıl 2013. Önümüzde 2014 yerel seçimleri var. Dedi tamam dedi. Ben de Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Seninle ilgili tabii ki bir desteğim olur. Sen benim yol arkadaşımsın. Dedim ben yo öyle değil. Dedi nasıl yapacağız? Dedim ki başkanım ben ön seçime gireceğim. Ya manyak mısın sen dedi. Bak ben dedi Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Hani elimden gelen desteği sağlarım senin için. Dedim ben herkesle beraber ön seçime gireceğim. Çıkarsam çıkarım, çıkamazsam çıkamam dedim. 2014'te 2013'te adaylık başvurusunu yaptım. 2014'te de bir ön seçime girdim. Orada da ön seçimde 3. olmuştum. Hatta şöyle bir tuhaf anı daha gelişti orada. Onu da anlatayım. Bugün Kurtuluş Mahallesi muhtarımız Çiğdem Hanım'ın babası Mustafa abi, Mustafa Ekşi. Ben adaylık başvurusunu yaptım. Yaşım çok genç. Daha 27 yaşındayım 2013'te. İndik şeyden aşağıya, parti binasından. Ya Emre ben sen adaylık başvurusu yapacağım derken şaka yapıyorsun <laughs> zannetmiştim. Sen gerçekten başvurdun dedi. Evet Mustafa abi dedim. Ya çok gençsin bak, hani yıpranırsan da kötü olur. Sen gelecek vadeden bir gençsin. Böyle bir şeye girme demişti aslında. Tam da bizim aslında şimdi daha iyi anlıyoruz. Bizim iyiliğimizi düşünen, siyasi süreçlerimizde erken yıpranmamamızı isteyen bir büyüğümüzün bir nasihatiydi aslında ama sanırım bir özgüven, bir cesaret. Dedim ki Mustafa abi kazanamazsak da yarıştık deriz dedim. İyi hadi bakalım o zaman dedi. Öyle bir tesadüf oldu. O dönemde ön seçimde 2014'te de 3. olmuştum. Partimiz 5 meclis üyesi çıkarttı. Ben birinci yedekte bir talihsizlik sonucu kaldım ama bugüne nasipmiş belediye meclis üyeliğimizde.
Peki abi bugün belediye meclis üyeliğindeki görevlerinden bahsetsek.
Bugün belediye meclisinde katip üyeyim. Bugün burada işte belediye meclisi katip üyesi olarak görev yapıyorum. Gündemi ben okuyorum. Ben bir toplantıda, ben diğer toplantıda diğer katip üyemiz olan Devrim Hanım, Devrim Alkan gündemi okur. <laughs> Gündemi biz okuyoruz. Ayrıca komisyonlarda görev alıyorum. Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nun başkanıyım. Trafik Komisyonu, Hukuk Komisyonu ve Dış İlişkiler Komisyonu'nda üyesi olarak meclis grubumuzda, meclisimizde faaliyetlerimize komisyon üyesi olarak devam ediyorum. İlgi alanım spor olduğu için spor komisyonunun başkanı ve bu konuda daha aktif çalışıyorum. Daha aktif olarak Uşak'a hizmet, belediyemize hizmet, gençlerimize hizmet anlamında bu noktada hiç durmadan çalışmaya devam ediyorum.
Şimdi abi üniversitede spordan bahsettik. Sen gelip mecliste de tekrardan spordan yürüdüğünü söylüyorsun. Bu doğalda gittiğini söylüyorsun. Bize biraz anılarından bahsedebilir misin sporla ilgili?
Futbol hakemliği de yaptım tabii. Aslında en çok anı orada birikiyor futbol hakemliğinde. Uzun yıllar dışarıda bölgesel ligde, Süper Lig takımlarının, PAF takımlarının olduğu liglerde uzun yıllar maçlara, müsabakalara çıktım. Tabii oralarda çok fazla anılar oluyor. Hakemlerin bilirsiniz bazen de talihsiz anılar oluyor. Yaşadığımız anı çok. Bir gün Gebze'de maç yönetmiştik. Gebze gerçekten Kocaeli, Gebze, oralar Sakarya. Buralar tam bir futbol şehri. Yani yaklaşık 20 bin taraftar vardı. Olaylı bir maç. Aslında kararlarda çok da doğruyduk ama bazen ev sahibi takımın istediği kararları vermediğinizde onlar için hüsran olabiliyor ve taraftar daha kızgın olabiliyor. Yani yaklaşık 1,5-2 saat kadar soyunma odasından çıkamamıştık. Sürekli komiser, amir gelip bilgi veriyordu bize. Hocam kitleyi dağıtıyoruz, tekrar toplanıyor.
Kitleyi dağıtıyoruz, tekrar toplanıyor diye. Öyle bir anımız olmuştu mesela orada.
Abi biz seni spor sayesinde tanıdık. Yine basketbol sayesinde.
Evet.
Uşak'taki basketbol hakkında ne düşünüyorsun?
Ben basketbolun özellikle son dönemlerde çok daha iyiye gittiğini düşünüyorum. Evet, eskiden gelen basketbol sevgisi bugün bizim bir basketbol şehri olmamızı ve bu noktada ilerlememizi de sağlıyor. Ama tekrardan o hani bir ölü dönem yaşamıştık ya, o ölü dönemi artık basketboluna şehir olarak attık. Yeniden hareketlenmeye başladık. Tabii bu konuda çok büyük paya sahip insanlar var. Ayhan Aslan gibi, Bora Karakozak gibi, Görkem Kaymak gibi, Hüseyin Dikkaya, Yasin Erdoğan. Bu insanlar gerçekten basketbola kendisine adamış, şehir adına elinden gelen her şeyi yapan insanlar, emek veren insanlar. Ben hep şey diyorum hani ya bu sene daha başarılı geçti. Hep onlara şey diyorum. Abi siz çok iyi gidiyormuşsunuz da küçük de omuz gerekiyormuş. Ben de geldim omuzu verdim diyorum. Gerçekten onların bir başarısıdır. Onların getirdiği bir noktadır. Biz de bu konuda geldik, onlara omuz verdik. Elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince, maddi, manevi, üzerimize düşen ne varsa hep onlarla beraber olduk. Oyuncularımızın yanında, stafımızın yanında, yönetimimizle beraber hep beraber Uşak'ı, bir basketbol şehri olan Uşak'ı daha üst noktalara taşımak adına birlikte bir şeyler yapmaya çalıştık ki önümüzdeki yıllarda ben çok daha iyi olacağını inanıyorum. Uşak'ı basketbol anlamında çok daha iyi yerlerde göreceğimize inanıyorum. Bu inanan insanların ve özellikle de tabii ki bunu bu noktaya getiren taraftarımızın çok büyük emeğinin olduğunu düşünüyorum. Yani onların hakkını ödeyemeyiz. Özellikle bu yılki Göztepe ve Maraş maçlarını bence biz değil onlar aldılar. Hala Göztepe'li oyuncular, Maraşlı oyuncular salondan çıktıklarını hala kulağımız çınlıyor diyorlardı. Gerçekten taraftarımızın o konudaki emeği, özverisi çok büyüktü, çok fazlaydı.
Abi basketboldan bahsettik ve Uşak'taki genel sporda görüşün nedir dallar hakkında?
Yani şöyle söyleyeyim, futbola da zaten futbola hatta diğer branşlarımıza, motocross'a kadar aklınıza gelebilecek bütün spor branşlarına, bütün spor dallarında belediyemiz olarak da belediye başkanımız Özkan Yalım da çok destek veriyor. Aslında bu konuda şanslıyız da biraz. Belediye başkanımız Özkan Yalım sporu ve sporcuyu seven bir belediye başkanı. Şimdi biz sporun içinde gelenler hep siyaset mecralarının ya da bürokrasinin hep bunlara destek olmasını isteriz. Hep de olmadığıyla dert yanarız, kaygılanırız, üzülürüz. Bu konuda şanslıyız. Belediye başkanımız noktasında şanslıyız. Birçok müsabakayı da izlemeye gelen, ciritinden motokrosuna, basketboldan voleybola, bütün branşlar, hatta masa tenisi organizasyonlarına kadar gelip izleyen bir başkanımız var. O konuda da şanslıyız. Sporu ve sporcuya destek veren bir başkanımız var. Biz de bu konuda tabii altyapılarımızda, futbol altyapı tesislerimizde tabii ki bizden önce yapılan da çalışmalar var. Onlar da yapanlara da teşekkür ediyoruz ama biz üzerine koyup daha çok, daha iyi işler şehir adına daha iyi işler yapmayı hedefliyoruz. Yani Uşak'ı bir spor ve sporcu kenti yapmayı hedefliyoruz. Bu noktada altyapılarımıza çok önem veriyoruz. Özellikle futbol altyapımıza çok çok önem veriyoruz. Basketbol altyapımıza çok önem veriyoruz. Basketbol altyapımızın da bu dönem başarılı. Futbol altyapımızın da bir başarısı, bir başarı serüveni vardı. Birçok branşta spor alanında şehrimizi, insanımızı spor yaptırmaya devam ediyoruz. İşte yüzme kurslarımız var. Yüzme ile ilgili havuzumuz var. Burada insanlar eğitim alabiliyorlar, yüzmeyi öğrenebiliyorlar. Birçok dalda spor adına çalışmalar yürütüyoruz, yapıyoruz. Sporu seviyoruz.
Abi futboldan da Bahsettik. Uşak Spor'a değinebilir miyiz?
Yani şöyle, aslında önemli bir konu. Uşak Spor biz daha göreve gelmeden önce, seçim öncesinde bir kaderine terk edilmişliği vardı, yalnızlaştırılmışlığı vardı. Taraftar, şehir, insanımız, spor kamuoyu, camiası hepsi Uşak Spor'un bu yalnızlaştırılmasından, kaderine terk edilişinden muzdaripti. Başkanımız seçim öncesinde demişti, Uşak Spor kırmızı çizgimizdir. Uşak Spor'u tekrardan Uşaklı'nın yapacağız diye ve başkanımız göreve geldikten sonra bizlerle beraber sözünü tutarak şehrimize Uşak Spor'umuzu tekrardan kazandırdı. Futbol hakemliği yaptım. Bir şehrin profesyonel takımı yoksa eğer ne futbol hakemi ne futbol antrenörü kolay kolay bir yerlere gelemez. Gelir elbette ki kendi bireysel başarılarıyla gelirler ama ne kadar profesyonel bir takımın üst liglerde oynarsa diğer amatör branşların, altyapıların, antrenörlerin ve hakemlerin de daha çok göz önünde olmaya başlar ve bir adım daha önde başlar diğer rakiplerine göre. O açıdan şehrimizin bir profesyonel takımının da olması önemliydi. Bu anlamda başkanımızın da duyarlılığıyla tekrardan kazandırdık. 5, 6, 7 gol yiyen takımdan işte playoff kapısından dönen bir Uşak Spor oluşturduk ve umarım daha da iyi Uşak Spor'umuz da daha iyi noktalara gelecek. Bu konuda da çok özveri gösteren arkadaşlarımız var. Onların hepsine tek tek teşekkür ederim. Gerçekten bu konuda ciddi emek sarf ettiler bu dönemde. İnşallah biz futbol Uşak Spor'umuz da, basketboldaki takımımız da, Alaaddin Karahan abimiz var belki bilirsiniz. Onun da bir takım var Altın Kanatlar'da kız takımı. Onlar da voleybolda ikinci lige çıktılar. İnşallah o genç kardeşlerimiz de daha iyi noktalarda. İnşallah birinci ligde görürüz onları da. Yani bunların daha üst liglerde oynaması çok önemli. Spor yapan bireylerin üst noktalarda böyle birincilik, ikincilik, profesyonel seviyelerde spor yapan takımların olması gençlerimize rol model oluyor. Yani insanların, gençlerin uyuşturucudan, sigaradan, alkolden, kötü alışkanlıklardan uzak durması, kendilerine sporcuları rol model olarak benimsemesi gerçekten çok önemli. Onun için de biraz hani popüler sporlara da ihtiyacımız var açıkçası.
Abi sporu sahada değil de meclise taşımayı düşünmüşsün ve buraya gelmişsin. Bunun serüvenini anlatabilir misin bize?
Aslında ilk şuradan gireyim ben. Merkez ilçe başkanı adayı olmuştum. Onu kaybettim. Talihsizce oldu biraz orası. Tabii oradan sonra birçok arkadaşım, yani konuşmanın başında anlattığım gibi Mustafa abinin hikayede olduğu gibi ikinci adayına çıkarken birçok arkadaşım yıpranabileceğimi, bir seçim kaybetmişim, bir daha aday olmamın çok doğru olmadığını, ya bir dinlenmem gerektiğini falan söyler ama bir özgüven, bir cesaret tekrardan bunu aday olmayı doğru buldum ve kazanacağıma inandım. 2024'te, 2014'te başaramadığım belediye meclis üyesi adaylığında birinci yedekte kaldım. Belediye meclisini 2024 yılında önce ön seçimden çıkarak yine tekrardan daha sonra partimizin Özkan Başkanımızla beraber iktidar olmasıyla yerelde kazandığımız bir süreçte belediye meclis üyesi olduk. Tabii burada hep bir şey vardı. Yani sporu bazen aslında konunun içinde de anlattım ama sporun sahada oluyorsunuz ama gerçekten etkili ve yetkili noktalarında olmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Yöneten kısmında olmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Yöneten kısma Dediğinizde yapmak istediklerinizi sadece bir ölçüde yapabildiğinizi düşünüyorsunuz. Ben öyle düşünen bir insandım. Dedim ki ben spor alanında şehrime ne katabilirim? En üst noktasına gelmeliyim. Gelebileceğim şehir yöneten yerde belediye meclis üyeliği olduğunu, en azından ilk adımın bu olduğunu düşündüm. Ve bu ilk adımı atmaya karar verdim. Ve birçok konuda da şu an spor anlamında şehrimize elimden gelen bütün desteği vermeye çalışıyorum. Tamam, sahada bir şeyler yapıyorsunuz. Güzel. İşte dedim ya, bize spor insanları şundan dertlenirdik. Bürokratların gelip izlememesi, siyasetçilerin gelip izlememesi ya da buna duyarsız kalması. Dedim ki bu duyarsızlık ortamını gidermek lazım. Bu anlamda bu yetkili alanlardan taşımayı, bu yetkili alanlarda güç almayı, bu aldığım güçle şehrin spor camiasına katkı sunmayı hedefledim aslında biraz da.
O kadar güzel anlattın ki 4 yıldır basketbolun zaten içerisindeydik. Sosyal medyasında, çekimlerinde biz vardık. Bu süreç boyunca dediğin şeylerden yakınılmasını illaki duyuyorduk seyirciden. Son dönemde de, son bahsettiğimiz dönemde de gerçekten hem tribün hem saha hem de meclis olarak orada olmanız bambaşka bir açıdan bir seyirci olarak, dış göz olarak söylüyorum. Çok güzeldi. Bunun için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kapalı gişe bir protokol oynadık basketbolda bu sene. Hangi görüşten, hangi düşünceden olursa olsun birçok insanı, tabii ki bu sadece ben değil, bunun en başına söylediğim gibi ciddi emek verenleri var. Bu insanlara omuz verdim ben sadece bu sürede. Onların ciddi özverisiyle bu protokol, bu tribün, bu oyuncular hepsi öyle oluştu ki bir sinerji doğdu aslında ortaya. Umarım bunu dediğim gibi önümüzdeki yıllarda çok daha iyi liglere çıkarak Türkiye'nin, hatta Avrupa'nın tekrardan gözü Uşak'ta olan bir basketbol takımı ortaya koyarak devam ettireceğiz.
İnşallah abi.
Sadece basketbolda değil, hatta futbolda, voleybolda, özellikle kadın voleybol takımlarında, altyapılarda hepsinde dediğim gibi Uşak'ı bir spor ve sporcu kenti yapmak için bu meslek alanından gelen bir meclis üyesi olarak elimden gelen tüm çabayı, tüm özveriyi göstereceğime, göstermeye devam edeceğime de herkesin içinde, kameraların önünde söz veriyorum.
Göreceğiz. Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Sporla kalın, sağlıcakla kalın diyorum.